Siz de ayağa kalkabilirsiniz.
Ayağa kalkalım.
Ayağa kalkabilirsiniz.
Tabii.
Olabilir.
Ben şöyle hepimiz.
Kütahya'nın özlemle beklediği hızlı tren müjdesi sonunda AK Parti teşkilatlarının düzenlediği basın toplantısında geldi. İl Başkanı Avukat İshak Gazel, Belediye Başkan Adayı Kamil Saraçoğlu, KİT Komisyonu ve Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinay, Kütahya Milletvekili Soner Aksoy, Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Vural Kavuncu ile Kütahya Eski Milletvekili Alaaddin Güven'in katıldığı basın toplantısında hızlı trenin Kütahya'dan geçeceği müjdesi verildi ve tamamlanmış proje çalışmaları basınla paylaşıldı.
Aylardır hızlı trenin Kütahya'ya uğramadan geçeceği, yalanını ortaya MHP adayı önceki yalanlarından dolayı iki sefer özür dilediği gibi yine özür dileyeceği hızlı tren projemizi açıklamak için sizlerle birlikteyiz değerli arkadaşlar. 12 yıldır millete hizmet yolunda gece gündüz yaz kış demeden yaptığı cefakar çalışmalarından dolayı bugün uluslararası güçlerin darbe taarruzuna maruz kalan Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Ulaştırma Bakanımız Sayın Binali Yıldırım ve Lütfi Elvan'a bu konuda yaptıkları özverili çalışmalardan dolayı Sayın Milletvekillerimiz Soner Aksoy Beyefendi'ye, Hasan Fehmi Kinay ve Vural Kavuncu Milletvekilimize, AK Parti Kütahya Teşkilatlarımıza, Ulaştırma Bakanlığı'nın çalışkan personeline Kütahya halkı adına teşekkürü bir borç bilirim. Allah onlardan razı olsun diyorum. Ve ısrarlı talepleriyle katılımcı demokrasinin nasıl olması gerektiğini göstererek tüm Türkiye'ye örnek olan, kendileriyle her ortamda gurur duyduğum Kütahyalı hemşerilerime de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Devlet Demiryolları'nın göndermiş olduğu, şu an elimde gördüğünüz projesi tamamlanmış uygulama projelerine göre Eskişehir Antalya hızlı tren yolunun Kütahya'dan geçeceği kesinleşmiştir değerli arkadaşlar. Şöyle kalsın.
Şöyle şey yapalım.
Orada da var projeleri.
Bu tamamlanmış projenin.
Başkanım bu tarafa doğru.
Evet.